Çekimi Sude üstleniyor arkadaşlar. Salatalık alacağız. Yani hıyar indirime girmiş. Sude gösterebilirsin bak, yirmi iki liradan dokuz liraya üç dört tane almak istiyoruz. Kahvaltıda yeriz de bunlar bayağı kalın Sude ya. Şöyle biraz indirim bulmamız lazım. Siz bunları kesip yer misiniz Sude?
Yeriz.
Evet. Ee, şey alalım domates oradan. Ne kadarmış? seksen lira. Şunu alalım. Aşkım torba alalım. Arkadaşlar burada adeti on dört lira. Sahilde bir tanesine yüz lira verdik. Hatta Kenan dedi ki uygun dedi. Gel dedi Migros'ta görürüz. Göster anneciğim. Watsons'a girelim. Günaydın canlar. Hava çok sıcak, çok güzel. Biz pazara gidiyoruz. Su alacağız, e, balık alacağız. Bugün mangalda balık yapmak istiyoruz. Davutlar pazarına doğru yol alıyoruz.
Gel anneciğim. Çok kalabalık. Balığı sonra alacağız. Ee, bir alışverişimizi yapalım. Az bir şey. Girelim aş aşkım, oradan bakalım mı ilk önce Sudeciğim? Geç sen. Gel buradan. Gel annem. Darı alalım mı? İstemiyor musun? Güzel olur. Alalım mı? Gel alalım, gel gel gel. Kaç tane? Beş tane yeter değil mi bize? Çok yenmiyor.
Evet.
Çok şey almayalım. Açmayacağım. Dört. Açmaya gerek yok vallahi. Gerek yok bence de, uğraşamayacağım bu sıcakta. Ne kadar? İki buçuk, bir buçuk. Üzümler. Dolmalık biber. Ercü acı biber alalım mı? Domates. Sude domates alacağız. Ee, taze soğan alacağız. Alacağız da alacağız. Bir onlara bakalım. Patates, havuç alalım.
Param bitti. Peyniri bir kalıp bunun yiyecek
Gel şuradan patates alalım mı hemen?
Bir tek
Ay onlar ne kadar güzel. Onlardan mı alsak? Çok çok az.
Domates ne kadar? Alın. Dene bakalım. Farkı var mı?
Yani. Yani. Yani.
Tamam, biz buradan devam edelim. Bize yemeklik lazım zaten. Patladı. Dört, bir tane daha alalım yeter herhalde. Beş.
Yine karıştıracağım kırmızıyla.
Bir tane
Domates
yumurta seçiyoruz. Köy yumurtası. Bahçemizin belirli noktalarına birkaç dekorasyon yapmak istiyoruz. Ağaç, zeytin ağacı, farklı limon ağacı olabilir. Ee, onun için buraya geldik. Ee, bakalım neler varmış. Buraya uğramadım hiç. Ee, çok güzel dizayn etmişler. Ee, Ercü'yle birlikte bir bakmak istiyorum. Bunlar yaşamaz biz gidince.
Bir şeydir.
Ha, onlar bizimkinden.
O vazoların içine çiçek lazım da. Ama daha böyle dayanıklı bir şey lazım. Ya abla şöyle bir şey söyleyeyim sana. Bizim üç tane böyle büyük şey olacak. Benim kadar değil.
Bakalım şuraya da bakayım.
Vazolar var ama şu anda gölgede durmuyor. Onlar böyle net.
Devam edelim. Ben e, böyle bir zeytin ağacı çok istiyorum. Hayalim. Almanya'da zaten yaptık. Evet. Türkiye'de de çok istiyorum ama böyle büyük istiyorum. E, Ercü diyor çok burada olmadığımız için ve suyumuz çok iyi olmadığı için ağacı heba etmek istemiyoruz. Ona üzülüyoruz. Yapalım mı, yapmayalım mı? Çok çok kararsızız. Bilmiyorum. Bakın ne kadar güzel. Birkaç bir şey sordu hanımefendiye. Ercüment dayanıklı bir şey. Ağaç olur, çiçek olur. Bunları da çok güzel kesmişler bu arada. İlerliyoruz. Bunlar da çok güzel duruyor ama çok mu uzar bu? Baksana alana geniş. Öyle.
Burada da küçük küçük çiçekleri var. Biz bunları maalesef ekemiyoruz. Yani ekeriz. Dört hafta bakarız. Ondan sonra çürür gider. Günah olduğunu düşünüyorum. Onun için biz ekmiyoruz. İzzet abi tabii ki ara ara gelip bahçelerimize bakıyor. Ama yani her gün de gelmiyor haklı olarak. Mecburiyeti de yok. Biz hep dedik ara ara gel. Bunlar da güzel bu arada. Şunlar hoşuma gitti. Ay kaktüs çok seviyorum kaktüs. Çocuğum olmasa ekerim o kaktüsü. Bir de çok misafirimiz oluyor çocuklu. Ee, aman aman risk etmemek lazım. Çünkü bu arada benim böyle bir fobim yok. Küçükken bana bu batmıştı. Allah'ım bu nasıl bir acı. Bu nasıl bir acı? Çok ay çok <laughs> acıyor ama mükemmel duruyor. Canlar, kuzenimin düğününe gidiyoruz Kemalpaşa'ya doğru. Bakar mısınız? Allah'ım nasıl alev almış. Bu arada burası Buca. Ay çok yanmış ya. Allah'ım Allah'ım. Çok üzücü, çok üzücü. Kilometrelerce devam ediyor. Şimdi salona doğru yürüyoruz. Şöyle kendimizi de çekelim bir. Hiç çekmedim.
Eş olarak kabul ediyor musunuz? Sayın Berke Çelik Beyefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Nikah şahidi tekrar soruyor. Evet, çünkü çok sessiz gelmiş. Aa.
Şimdi oldu. Oldu mu? Beğendiniz mi?
Gelin kuzen daha evet diyemeden şarkı geldi.
Sayın Ayşenur Karaman hanımefendi'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Bakın akrabalarıma geldim. Şimdi böyle bunları giderken götüreceğiz. Dayım sağ olsun bize böyle erik, neydi bu kayısı? Ha, burada da erik bak. Mürdüm eriği. Çok güzel. Çıtır çıtır. Bugün yetişip hiç vlog çekemedim. Ee, akşam oldu. Temizlik yaptık Ercüment'le. Biraz kendisi boya yaptı. Ee, ben daha eşyalar vardı. Onları yerleştirdim. Arkadaşlar gelecek yaklaşık bir hafta sonra. Ondan sonra da biz yolcuyuz. Ee, farklı bir şehire, belki de farklı bir ülkeye geçiş yapacağız. Evet, işte bakacağız ne yapacağımızı. Bu arada dudağıma çok geçirmeyin. <laughs> Dolgu yaptırdım. Onun için böyle biraz morarmış olabilir. Ee, şimdi biz yavaş yavaş A V M'ye geçeceğiz. Çaydanlık almam lazım. Yastık almam lazım. Bir de ne alacaktık? Sudiş ne alacaktık?
Bilmiyorum.
İşte ben de unuttum. Oo. Lambır lambır. Fatma ablanın yerine geldik. Duydu zaten bizi herhalde.
Hazır bir dakika. Şöyle hepsini açayım.
Ha, aç bak. Neymiş bu? Kuru fasulyemiz var, sarmamız var. Taze fasulye. Bu neydi canım?
Kuru fasulye.
Şunu onu o neydi? Ha, o çiçek dolması, İzmir köfte. Oh oh oh.
Şöyle dolmamız.
Oh oh oh.
Şöyle de patates kızartması.
Evet, evet. Tabii ki ben hiçbirinden e, yememeye gayret ediyorum.
Tabii ki.
Diyetteyiz.
Evet.
Burada Fatma abla şimdi Kenan'la Ercüment'e kızartma yapacak. Onlar orada oturuyor. Ben de şimdi burada bir çay koyayım kendime. Çay koyayım dedim bak buradan güzel güzel. Ercü'yle bana yemek sürecekmiş. Sen ne yiyorsun? Salatalık mı yiyorsun? Oh tazecik. Aa neler satıyorsun burada? Domates gelmiş, domates. Ben ben doldururum sağ ol. Şöyle bakayım dedim. Karpuzun kilosu tanesi nasıldı bu? Kiloyla satılıyor değil mi? Ne güzel vuruyorum bak. Ya demek ki ne kadar bu? on lira kilosu. Tam bir tane seçeriz gitmeden. Tazecik. Şeftali de var. Elma. Domateslerin rengi ne kadar güzel. Patates alayım gitmeden. Patates kızartacaktım evde. Bakar mısınız? Fatma abladan ben her sene böyle bir bidon zeytin alıyorum. Sağ olsun böyle küçük şeyleri de bana tabii ki hediye ediyor. Ama bu zeytini böyle yeşil zeytin yaptığı zaman bol limonlu çok güzel oluyor. <laughs> Evet.
Dedi mi dedem, kopamıyorum sabahları gene Müge'den. Aslı'ya Kerem dedi bir Kerem, o da Leyla ile Mecnun'u yerine gelen.
Hep takabileceğim bir şey olsun. Bunlar olmaz.
Çok pahalı.
Çok mu pahalı? <laughs> Nereden biliyorsun? Bak elli lira diyor bileklikler. Buradan Sude bak bu çok güzel.
Evet, biraz.
Güzel.
Bunu ben bunu istiyordum zaten.
Bunu mu istiyorsun? Bunu mu alalım? Tamam. Aa, uyum sağlayabilir. Yok bunu beğenmedim. Bu olabilir.
Olabilir. Bu da güzel.
Evet ama bu şey ipli mi? Bence bu daha güzel. Aynı taştan mı istiyorsun, emin misin?
Evet. Ya da bir daha bakayım.
Bak bakalım.
Galiba ben böyle istiyorum. Balıklı olsun.
Bak böyle daha güzel. Görüyor musun?
Hmm. Hmm, ben bunu beğendim. Ama bunlar da güzel.
Ama o daha güzel.
Evet.
Tişörtler, kıyafetler, iç çamaşırı, pijamalar.
Böyle gezelim mi? Buradan. Aa bak burada dekor var. Böyle asmaya bir şey bulsak mı Kenan?
Her şey var.
Evet, her şey var. Ne güzel bak bunlar. Sude bak bunlardan alabiliriz. Şu taşlar güzelmiş. Evet bak ben de onları gösterdim ya şimdi. Evet. Böyle terasa asabiliriz. İşbirliği yapıyorlar şu an. Kenancığım ne oldu? Hı, bir şey mi istiyorsun? Hadi gel devam edelim. Zaten sen bunlarsız yaşayamıyorsun Sude. Hep bir şey alacaksın. Oluyor mu? Bakalım. Göster bir kendini. E, iyiymiş. Aa, çok iyi. Kenan elinde kaldı. Kaldır onu annem. Bu iyiymiş. Altına tak. Baban nerede? Bakayım. Ama tatlı. Sude'nin kulaklıkları için arıyoruz da.
Ha.
Başka yok mu? Ama güzel bu, tatlı bence.
Soralım vardır belki.
Ne? Aa, onlar olmuyor değil mi? Bakalım ama yok. Ben her geldiğim zaman kitap alırım. En sevdiğim kitaplar bu bölüm. Genellikle korku okuyorum.
Biraz ben hiç sevmiyorum.
Sude.
Ben hiç beğenmiyorum.
Beğenmedin mi? Gel bakalım. Ay bak bunlara bak. Çıtı pıtı. Ne kadar güzel.
Ama bunlarla ben, benim bundan şey yok.
Evet bunlardan var. Evet. Evet aşkım benim. Sude bunlar da tatlı bak. Ama bunlar sert açılıyor. Bak şimdi. Beni zorluyor açarken.
Ben hiç açamıyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kasaya yönlenelim.
Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Şunlara bakabilir miyiz Sude, gel. Bak çok güzel, çok beğendim. Gel. Bak.
Bunlar nasıl güzel.
Bunlar, sen zevksizsen ben ne yapayım? Aha, çok enteresan. Acaba resim çekiyor mu? Pili var.
Ay içine baksana, içine şey bir şey çıktı.
Bakayım. Ne çıktı? Bakayım. Arkadaşlar benim çaydanlığım akıtıyor. Acilen çaydanlık almam lazım. Şurada gördüm. Bir sormak istiyorum. Ne kadarmış? Kimse birini bulabilecek miyim? Gel bir soralım Sude, gel. Neredeler? Ama şey lazım. Yo, mısır püskülü var mı? Bir de yeş.
Ne, ödeme arttırmak için kullanacaksın değil mi?
Evet evet.
Şöyle yapalım ya.
Neden, ne oldu ki? Ha öyle öyle zor.
Biraz sapı mısır pişti.
Var, hepsi bende var. Bana yani içinde mi ya da çay olarak mı var?
Evet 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 şey olarak.
Yok, çay olarak değil. Yok değil mi mısır püskülü?
Yarın.
Yarın.
Yarın burada mısın?
Buradayım buradayım ben buradayım zaten.
Arabada çıkarmadım, çıkarırım yarın.
Şey, yeşil çay var mı?
Var efendim.
Ona bakalım. Ne kadar onun kilosu?
yüz gram elli lira.
Kilosu yani beş yüz, dört yüz, beş yüz.
Kilo dört yüz lira. Kilo alırsan toptan restoran fiyatından yaparım.
Ebe gümeci. Bu da hibiskusmuş. Ben bunu hiç görmedim. İlk defa görüyorum. Ha. Yeşil çayım bitmişti. Yeşil çay alıyorum. Portakal çayı mı? Yani. Bence değildir de. Vazgeçilmezimiz lokma yiyeceğiz. Yani bana yasak ama birkaç tane yiyeceğim yani. Yapacak bir şey yok. Yastık almaya geldik. Yün alacağız. Bakın böyle ne kadarmış bu? dokuz yüz lira. Bir tane Kenan'a, Ercü de istedi. Bir tane de Ercü'ye alalım. Kasaya doğru yönelelim. Havlulara bakıyorduk. Şunlar çok hoşuma gitti. altı yüz elli lira. Standart böyle. dört yüz kırk dokuz lira. Şimdi öne doğru devam edeceğim. Burada da var çünkü. Buralara bakmak istiyorum. Bunlar da fena değil. Bakmam lazım tabii ki pamuk mu diye ama pamuk olduğunu düşünüyorum. Bundan alabilirim. Aa, bakın burada da var. Bunlar da çok güzel. Tabii fiyatlar artıyor. Bunları da beğendim. Ama ince geldi bana. Bu fiyata çok ince.
Renkli sevmiyorum arkadaşlar. Beni tanıyanlar, bilenler bilir. Ben havluları gri ya da beyaz kullanırım. Ee, bilmiyorum. Rengarenk sevmiyorum. Bunlar da fena değil.
Pike takımları, resim takımı.
Onlar var. Teşekkür ederim.
Yastık, yorgan, yorgan yastığı aldınız zaten.
Sağ olun.
Klozet takımları var.
Onu aldık, onu aldık, onu aldık.
Pikeler, şu battaniyeler güzel indirimde.
Evet.
İnce, pamuklu.
Bakalım.
Bunlar üç yüz otuz lira dizüstü battaniyeleri.
Evet.
Bunlar da büyük çift kişilikler üç yüz elli lira.
Ha, çift kişilik mi oluyor bunlar?
Çift kişilik yirmi.
bir seksene iki yirmi.
Aha. Tamam da bakayım.
Bunları aldık, onları aldık, burada aldık. Bir de yastıklarımız var. Şunları da aldım, dolaplara asacağım.
Dur, dur.
Burada indirimleri varmış. üç bin beş yüz T L üzeri alışverişine yüzde yirmi indirim. Biz de ondan faydalanacağız şimdi.